Diş eksikliği olan tüm hastalarımıza implant tedavisi uygulayabilmekteyiz. Ee, özellikle ilerleyen yaşlarda da e, kemik sağlığı yeteri kadar iyiyse e, implant oldukça güvenli bir tedavidir. İmplant tedavisi hemen hemen herkese yapılabilir. Dikkat edilmesi gereken hasta grubu şeker hastalarıdır. Tip bir diyabet hastalarda dikkat edilmesi gerekir. İmplant tedavisinde herhangi bir yaş sınırı yoktur. Hastalarımızda yeteri kadar kemik varsa ve diş eti varsa tüm hastalara implant tedavisi uygulanabilir. İmplant operasyonu oldukça kolaydır. Basit bir lokal anestezi ile herhangi bir ağrı hissetmez hastamız ve oldukça konforlu geçer. Dişsiz ağızlarda implantlar ile sabit dişler elde edebiliriz. İmplantlar doğal dişlere en yakın protezlerdir. Bu yüzden implant dişler ile sağlıkla ve keyifle çiğneyebiliriz. Dental implantların bakımı düzgün yapılırsa, düzenli hekim kontrollerine gidilirse doğal bir diş gibidir. Oldukça uzun ömürlü, hatta ömür boyu kullanabilirsiniz.